Merhabalar, torba yasa ile ilgili yine bir yayın gerçekleştireceğiz. Torba yasa bildiğiniz üzere bu hafta Meclis Genel Kurulu'nda görüşüldü ve dün itibariyle yasalaştı. Bu torba yasa ile hangi düzenlemeler öngörülüyor? Elbette ki Cumhurbaşkanlığı onayıyla yürürlüğe girecek. Hatta yürürlük tarihinde bazı maddelerde farklılıklar da var. Onlara da değineceğiz. Şimdi torba yasa ile ilgili çok fazla konuşuldu. Bu torba yasaya örneğin kademeli emeklilik eklenecek mi? Ya da işte toplumun beklentilerini karşılaması gereken sorunlar var. Bu sorunlar torba yasaya eklenecek mi? Ya da işte bu torba yasada bunlar var mı diye memurlara disiplin affından tutun da emeklilerle ilgili, memur emeklileriyle ilgili seyyanen zammın memur emeklilerine verilmesi noktasında bir düzenleme olacak mı diye çok fazla beklenti vardı. Ancak ilk verilen teklif neyse yasalaşan teklifte aslında yasalaşan kanunda aslında o oldu. Şimdi daha önce de yayın yapmıştık ama tekrar buradan kısa kısa değinelim. Gençlik ve Spor Bakanlığı ile ilgili biraz düzenlemeler var. Yeminli Mali Müşavirlik Kanunu'nun 20. maddesi 4. fıkrası aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir diyor örneğin. Oda Genel Kurul toplantısının yeri, günü, saati ve gündemi ile ilk toplantıda yeterli çoğunluk olmadığı takdirde yapılacak ikinci toplantının yeri, günü, saati ve gündemi ilk toplantı tarihinden en az 10 gün öncesinden genel kurul toplantısı tarihine kadar yayımda kalacak şekilde odanın resmi internet sitesinde ilan edilir diye bir değişiklik yapılmış. Onun dışında yine odayla ilgili, birliklerle ilgili 3568 sayılı kanunun 34. maddesinin 3. fıkrası da değişiklik yapılmış. Yine orada da birlik genel kurul toplantısı ile ilgili bir düzenleme var. Daha sonra yine meslek odaları ile ilgili bir düzenleme var. Karayolları Taşıma Kanunu'nun 26. maddesinde bir değişiklik yapılmış. Ve bu maddede bayağı bir tutarlar güncellenmiş. Hem cezalarla ilgili hem daha farklı yükümlülüklerle ilgili tutarlar güncellenmiş. Örneğin işte 50.000 Türk Lirasına kadar diye matrahlar belirlenmiş. Bu madde de aslında toplumu doğrudan ilgilendiren ya da doğrudan toplumun merak ettiği maddeler değil. Petrol Piyasası Kanunu'nun 20. maddesinde yine bir değişiklik yapılmış. 5510 sayılı kanunun Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 43. maddesinin 1. fıkrasında değişiklik yapılmış. Cumhurbaşkanı iken bu görevinden herhangi bir nedenle ayrılanlar istekleri üzerine müracaat tarihini takip eden ay başından itibaren 140.690 gösterge rakamının memur aylık katsayısı ile çarpımı sonucu bulunacak tutarda yaşlılık aylığı bağlanır diye bir madde değiştirilmiş. Aslında daha önce olan bir maddeymiş. Maddenin biraz Arttırılmış muhtemelen. 5510 sayılı kanunun ek 18. maddesinin 1. fıkrasında yer alan 3000 TL ibaresi 4000 TL şeklinde değiştirilmiştir. Aslında kamuoyunun en fazla konuştuğu maddelerden biri buydu. Bu madde ne? Emeklilere bayram ikramiyesi 2018 yılından beri ödeniyor. 2018 yılında 1000 TL ile başlanan emekli ikramiyesi 2025 yılında 4000 TL olarak uygulanacak. Ancak yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tam zamanında çıkmadığı için ya da işte görüşülemediği için eski tutardan, yani 3000 TL üzerinden pazartesiden itibaren ödenmeye başlandı. Kanun yürürlüğe girdikten sonra 1000 TL farkı da tekrar ödenecek. Sosyal Sigortalar Kurumu'nun yapmış olduğu açıklama bu şekil. Şimdi burada aslında önemli olan kısım o 1000 TL'nin ne zaman ödeneceği değil de niçin 1000 TL arttırıldı? 2018 yılında 1000 lira olarak ödenmeye başlanan emekli ikramiyesi asgari ücretin %62'si iken şu an asgari ücretin 4000 TL olmuş şekliyle %18'ine tekabül ediyor. Aslında burada konuştuğumuz, üzerinde durduğumuz konu bu. Niçin 4000 TL? Aslında bunun 2018 yılı verileri üzerinden gittiğimiz zaman 15.000 liranın üzerine çıkması gerekiyordu. Maalesef 4000 TL'de kaldı. Bu 4000 TL'de kısaca bayram harçlığı şeklinde olduğunu da söyleyebiliriz. Yani tutar ona karşılık geliyor. Maalesef emeklilerin zaten halihazırda son 2 yıldır çok zor durumda olan emeklilere aslında bu bayram ikramiyesiyle biraz nefes alma öngörülüyor. Ancak 4000 TL ile nefes almak çok da mümkün değil. Bunu da ayrıca belirtelim. Daha önce de yapmış olduğumuz yayınlarda özellikle dikkat çektik. Şimdi Karayolları Genel Müdürlüğü'nün <coughs> hizmetleri hakkında kanunun 30. maddesi falan filan demiş. Yine karayolları ile ilgili bir değişiklik var. Türkiye Varlık Fonu Yönetimi Anonim Şirketi'nin kurulması ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasında kanunun 6. maddesinde yine bir değişiklik var. Yükseköğretim Kanunu'nun ek 11. maddesinde değişiklik var. Burada da vakıf yükseköğretim kurumlarına bedelsiz olarak devredilmiş taşınır ve taşınmaz mallar ile haklar tasfiye sürecine dahil edilmez ve bunlara hazineye intikali sağlanır diyor. Ya vakıf yükseköğretim kurumlarına bağışlanan ya da işte tahsis edilen gayrimenkullerle ilgili diyebiliriz bu maddeye. Daha sonrasında yine Cumhurbaşkanı yardımcıları, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanların ödenek ve yoklukları ile temsil ödenekleri hakkında kanun şeklinde değiştirilmiş. Burada da ismi değişmiş aslında kanunun. Sonra 399 sayılı kanun hükmünde kararname aşağıdaki madde eklenmiştir diyor. Bu maddede de Devlet hava meydanları işletmelerinde çalışanlara performans primi %40'ı ile çarpımı sonucu demiş. Evet. Türkiye'deki sivil hava limanlarında gerçekleşen giden uçak trafiği sayısının memur aylık kat sayısının %40'ı ile çarpımı sonucu bulunan miktar devlet hava meydanları işletmelerinde çalışanlara performans primi olarak ödenir demiş. Böyle bir madde var. Sonra bir madde daha var. Önemli bir madde. Burada da doğum yardımı ya da çocuk yardımı diyebiliriz. Çocuk yardımı yaklaşık 3 aya yakın zamandır konuşuluyor. Cumhurbaşkanı tarafından açıklaması yapılmıştı. Çocuk yardımlarında bir düzenleme yapılacağını ve 1 Ocak 2025 tarihinden sonra doğan çocuklar için burada bir yardımdan bahsediliyor. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı teşvik fonu üzerinden yapılacak bir yardım. Ancak burada bir tutar belirtilmemiş. Tutarların ve nasıl ödeneceği ile ilgili usul esası belirlemeye Cumhurbaşkanı yetkilendirilmiş. Cumhurbaşkanı'nın yayınlayacağı usul esas ya da işte genelge ile ödenmesine başlanacak. Ancak buradaki kritik husus 1 Ocak 2025 tarihi sonrasında doğan ve doğacak olan çocuklar için geçerli olan bir durum. Son madde olarak ise bu kanun 5. maddesi yayımı tarihinden itibaren 6 ay sonra, 6. maddesi 1.7.2025 tarihinde, 8. maddesi 20.03.2025 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere yayımı tarihinde. Yayınlandıktan sonra 20.03 tarihi, yani geçtiğimiz bir hafta önceki tarih baz alınarak işlem yapılacak. 13. maddesi 1.4.2025 tarihinde, diğer maddeleri yayımı tarihinde yürürlüğe girer diyor. Bir torba yasada mecliste yasalaşmış oldu. Bu torba yasada da maalesef toplumun aslında genel ekseriyetinin beklentisini karşılayan bir torba yasa olduğunu maalesef söyleyemiyoruz. Elbette ki emekli ikramiyelerindeki 1000 TL de olsa bir artışın sağlanması ya da işte çocuk yardımının kanuni çerçeveye bağlanması, bunlar önemli konular. Ancak aslında toplum kademeli emekliliğin gelmesini bekliyor. Memur emeklileri, memurlara 2023 yılında uygulanan seyyanen zammın memur emeklilerine de verilmesini bekliyor. Memurlar eşel mobil sisteminin maaşlara uygulanmasını istiyor ve memurların farklı farklı grupların, kamu mühendisleri olsun, diğer üniversite idari personel olsun, kamu şefleri olsun, bu grupların kendine has sorunları var. Bu sorunlar çözüm bulsun istiyor. Teknik sorumluluk zammı olsun, yüksek öğretim tazminatı olsun ya da özel hizmet tazminat oranlarının arttırılması olsun.
Memurlara disiplin affının çıkması isteniyor. Bağkurlarla memurların emeklilik prim gününün 7200 güne düşürülmesi talebi var. Bağkurlarla ilgili zaten verilen söz de var. Çırak ve stajyerlerin başlangıçlarının emekliliğe sayılması ya da SGK başlangıç tarihi olarak kabul edilmesi noktasında güçlü talep var. Bunun çıkmasını bekliyor. Ancak burada yazan maddelerden iki madde, hatta üçüncü de devlet hava meydanlarını da yine çalışanları ilgilendirdiği için bunu da katabiliriz. Ama onun dışındaki maddeler zaten çalışanları ilgilendirmiyor ya da toplumun genel ekseriyetini ilgilendiren hususlar değil. Bir sonraki torba yasada az önceki saydığımız sorunlar ve diğer sorunlar, hepsini burada dile getiremedik. Sorunların çözüm bulmasını toplum bekliyor. Toplumun genel beklentisi bu yönde. Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu noktada üzerine düşeni yaparsa toplumun en azından genel taleplerine karşılık bulunmuş olur ya da karşılık verilmiş olur. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Torba yasa Cumhurbaşkanı tarafından onaylandıktan sonra yürürlüğe girecek. O süreci de takip edeceğiz. Ancak şu an yasalaşmış durumda. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.